Merhaba dostlar, hepinize mutlu hafta sonları dilerim. Bugün Shiba Coin üzerinden konuşacağız. Shiba Coin'in fiyatına bakıyoruz hemen. Hemen bakıyoruz. Şu anda tam 1000 bandında. 24 saatlik %24'lük %2'lik bir yükselişi var. Ve kısa vadede artık dip olarak, en dip olarak bu noktayı alacağız. 1022 bandı. Buranın daha altına düşmez umarım. Ve Shiba Coin'e bence ilgi gitmiş durumda değil. Ekstra olarak daha da kitlesi çoğalıyor diye düşünüyorum. Dogecoin'den tam tersi. Çünkü Dogecoin'de bir ilgi, popülarite zayıflığı şu an itibariyle var. Bunu da ben kendim de hissedebiliyorum ama Shiba Coin'de öyle değil. Bu da olumlu etkileyecektir diye düşünüyorum. Bakın geçen hafta 509 milyondan fazla Shiba Inu token'ı yakıldı. Pazarda 30 bin yeni SHIB sahibi. Anonim bir mavi balina yatırımcısı 147 milyon SHIB jetonu satın aldı. Balinalarda, Ethereum balinaları da Shiba Coin'i satın almaya devam ediyor. Yani toplamaya devam ediyor. Son 24 saat içinde de SHIB kripto yapma oranı 113 milyon SHIB token'ında negatif %17.33 seviyesinde bulunuyor. 28 Mayıs 2022'de bakın. Blue Whale adlı anonim kullanıcı 15.62 milyon dolar değerinde 147 milyon Shiba Inu kripto token'ı satın almış. Bundan 4-5 gün önce. Şimdiye kadar yanan toplam SHIB ise 410.3 trilyon. Ağustos 2020'de piyasaya sürüldüğünde toplam 1 katrilyon arza sahipti. Ancak şimdi neredeyse 2 yıl sonra çeşitli madeni para yapma çalışmaları nedeniyle 410 trilyon SHIB jetonu dolaşımdan kaldırıldı. Yeni alternatif yapma mekanizması da şöyle. Travis Johnson'ın SHIB yapma oyunları alıştırmasını temsil eden Twitter tanıtıcısı bu hesap kullanan bir kullanıcı artık Amazon Affiliate Store tarafından kabul edildiğini söyledi. Ortak mağazasından elde edilen gelirin yaklaşık %1 ila 20'sini SHIB yapma egzersizini finanse etmek için kullanmayı planlıyor. Bakın bu abimiz. Bu şekilde toplu olarak şimdiye kadar 20.3 milyon SHIB jetonu yaktılar ve SHIB ürünleri, SHIB markalı içerik, YouTube kanalı ve videoları diğerlerini satarak bunun için para topladılar. Adamlar sattıkları ürünlerden gelen paranın bir kısmıyla Shiba Coin yakıyorlar yani dostlar. Anlayacağınız bu.
Bence Shiba Coin tekrardan yükselirse bile bir anda gürültülü bir şekilde olmayacak. Sessiz sessiz tam ilgi gitmişken ki şu anda ilgi tamamen yani hacim olarak 29 milyon dolar. Bu Shiba Coin'de alışılmadık bir şey. Yani şu anda ilgi ne kadar balinalar toplasa da diğer yatırımcılar tarafından ilgi yok değil mi şu an? O yüzden bir anda yükseleceğini düşünüyorum Shiba Coin'in yükseleceği zaman. Haberiniz olsun. Video bu kadardı. Buralarının dibi artık dibin dibi olduğunu düşünüyorum. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Umarım güzel boğa sezonu bizleri sevindirir. Güzel karlar elde ettirir. Geldiğine değer. Beklediğimize değer. Sabrettiğimize değer.